Guti. Yanında Nihat. Uzaktan kaleye mükemmel! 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 Bravo Nihat! Bravo Nihat! Mükemmel bir vuruş. Şapka çıkarılacak gollerden biri de bu sevgili seyirciler. altmış ikinci dakika gol Nihat ve durum şimdi eşitleniyor. Mükemmel bir gol atıyor Nihat. Uzun yıllardan beri geldiği Beşiktaş'a transfer edildiği günden bu yana hakikaten eski Nihat'tan izler görmek isteyenler işte bu golde o izlerle bulabilirler, gözlerinin pasını silebilirler. İşte bu mesafe ve bu mükemmel vuruş. Şimdi durum bir bir sevgili seyirciler. Oyundan on iki numaralı formasıyla Hulk çıkıyor ve sekiz numaralı formasıyla Moutinho.